Hazreti Ali Efendimiz ne buyurdu biliyor musun? Bera Hazretleri radıyallahu anh Hazreti Ali Efendimiz'e sordu bunu. Dedi ki ya Ali dedi, sana ant veriyorum dedi. Allah aşkı için dedi, sana soruyorum dedi. Bera İbni Azib sahabeden. Ne olur dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sana özel öğrettiği çok şey var. Hazreti Ali biliyorsunuz bu ilmin kapısı olduğu için bütün ilimlerin ekseriyeti ondan geliyor. Sana dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özel şeyler çok öğret. Ama bu özellerin en faziletlisi ne? Bana öğret ki dedi. Rahman Teala'nın Cibril Aleyhisselam'a öğrettiği, Cibril Aleyhisselam'ın da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e özel öğrettiği, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in de sana özel öğrettiği, kimsenin bilmediği, hiçbir sahabeye bugüne kadar bu rivayet ulaşmamış, İsmi Azam içeren, Allah'ın en büyük ismi içinde bulunan bir efendim dua bana öğretti. O da Hazreti Ali Efendimiz'e buyurdu ki sen Allah'ın en büyük ismiyle dua etmek istiyorsan Hadid suresinin başından 10 ayet, bir rivayet 6 ayette. Bir de Haşr suresinin sonunu oku, ondan sonra ellerini kaldır, ondan sonra duası var. Ya menü hakeza ve leyse şeyün hakeza gayruh es'eluke bi hakkı hadil esma tusalli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kısa bir dua tabii. Ama o dua okunmak şartı var. Bu ayetlerle dua beraber. Fevallahi lezî la ilahe gayruhu, kendisinden başka ilah bulunmayan Allah'a yemin ederim ki, Hazreti Ali diyor, letenkalibenne bihacetike inşallah. Bunu okur okumaz muradın, isteğin neyse o isteğinle geri döneceksin. Alıp Allah'tan koparıp döneceksin. Bir de ne buyurayım? Ya Bera, dikkat et. Bu duayı her şeye kullanma. Yani çok keskin kılıç gibidir. Bu ayetler İsmi Azam bunlar da var. Biliyorsunuz Hadid Suresinde huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batın meselesi. Orada da zannedersemden de öte. Orada da şifre orada yani. Haşr suresi zaten mübarek. Hep Esma-i Hüsna zaten. Lev de'avte aleyhe lekusife bih. Buyuruyor ki ey Bera, bunu yaparsan bana bile bunu okuyup da beddua edersen ben bile yerin dibine batırılırım de. Yani bu şu demektir. Bazen senin duan, bedduan tutar kabul olur ama haksız yere yaptıysan da katil hükmüne girersin. O da ayrı bir şey. Bu adamın ne suçu var da buna beddua tuttu? Allah'ın kaderi, takdiri. Onun da eceli geldiyse veya vakti geldiyse o da ona tutar. Ama senin yaptığın bedduadan sen mesul olursun. O zaman Allah Teala sebepler alemindeyiz. Sebepleri yaratmasaydı. İyi o zaman adam kalkıyor, suçsuz birine silah çekiyor, öldürüyor. Peki o zaman sen aynı mantıkla gidersen demen lazım değil mi ki? Bu adamın ne günahı vardı da bu öldü şimdi, bu adam suçsuz. Orada bu kurşun buna niye işledi?
Ölümü yaratan Allah'tır ama sen sebep olan katilsin. Sana soracak dünya ahiret. Bu da bunun gibidir yani. Senin bedduana de zaten bazı hadislerde hacet namazlarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? La tuallimu es-sufa. Beyinsizlere, aklı kıt olanlara bunu öğretmeyin. La'allehum yed'ûne biha festecabun. Bir dua yaparlar, kabul olur bir de. Ondan sonra kötü kötü şeyler çıkar meydana. Yani dünya ahiret zararlarına olur diyor. İşte tabii herkese öğretilmemiş zaten. Konuşuyoruz, konuşuyoruz. Şimdi ilme merak kalmadı, okuyan kalmadı, amel eden kalmadı. Neler yazdım yazıyorum yani. Ey Bera diyor, bana bile beddua etsen ben bile batırılırım. Yani şimdi ben batırılmayı hak ediyorum anlamında demiyor bunu. Yani ayet-i kerimelerin tesirinin kuvvetini söylüyor yani. İsmi Azam ne demek yani? En büyük isim. Belam İbni Bavura İsmi Azam'ı bilmiyor muydu? Biliyordu. Ne yaptı? Hanımının zoruyla, kavminin aldatmasıyla gitti kadına mücevherler, süsler, bir şeyler verdiler. O da geldi kocasına yalvardı, yalvardı. Çünkü bir Musa Aleyhisselam Allah Teala'nın emriyle bir millete harp açtı. Müşriklere. Harp açınca Belam İbni Bavura da onların yakınında bulunuyordu, evi yurdu. Ona dediler ki senin duan çok kabul oluyor. Ne olur bu Musa bize gelemez. Bak şimdi Belam İbni Bavura İsmi Azam'ı kullanıyor. Dikkat edeceksin İsmi Azam'ı kullanırken. Çok dikkat edeceksin. Eğer ki yanlış yerde kullanırsan helak olursun bak. Spor toto çıksın diye. Bilmem şu kadın kocasından boşansın diye. Yok efendim şu kadınla benim muradım olsun, zina edebileyim, razı olsun, ikna edeyim diye. Bu sen helak olursun ya. İmanın kaybedersin sonra. Bak Belam'ın başına ne geldi? İsmi Azam'ı kullandırdı karısı. Bu para yüzünden, maddi menfaat yüzünden. İsmi Azam okudu. Ya Rabbi Musa Aleyhisselam'ı bu kavme musallat etmedi. Dua tuttu mu? <laughs> Tuttu. Allah'ın peygamberine karşı ya. Ve bir fırtına çıktı, bir o şeyler çıktı. Musa Aleyhisselam harbe muktedir olamadı. Dedi ya Rabbi hem bana emrediyorsun bunlarla kıtal et. Hem de bana izin vermiyorsun, yolum kapandı. Bunun hikmeti nedir? Mevla buyurdu ki ya Musa, bir Bel'am diye bir kulum var. O da tam biliyor onu Musa Aleyhisselam. Çok büyük alim, Tevrat'ı ezbere biliyor, İsmi Azam'ı biliyor. İsmi Azam böyle bir şey yani. Bu ayetlerde de İsmi Azam gizli işte mesela o. İsmi Azam'ı biliyor. Ne oldu? O senin orayı işte kazanamaman için cihadı, onlara musallat olmaman için dua etti bana. Ya Rabbi niye? İsmi Azam'la dua etti.
Musa Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi ben senin peygamberin değil miyim? Peygamberimsin. O ismi azamla dua ediyor, onun duanı kabul ediyorsun da ben senin peygamberim, senin emrine üzere cihada çıktım. Benim de duamı kabul et o zaman. Tamam seni de kabul ederim, sen de dua et. O da dua etti fakat işte hem o cihadı kazandı, tamam o dua etti, o yolu açıldı falan ama Musa Aleyhisselam da dedi ki ya Rabbi madem ki bu adam dünya menfaati için, yani dünya menfaati için yapılabilir ama meşru menfaat olursa bir işe girmek, tamam mı? Helalından evlenmek, efendim borçlarını ödemek, bu dünyalık için de okunabilir, okunmaz demiyoruz. Ama bu gayrimeşru. Rüşvet yani veriyorlar ona yani. Gayrimeşru, hakkı olmayan bir şey veriyorlar. Peygamberin aleyhine, Müslümanların aleyhine bir dua yapacaksın falan. Ha, dünya menfaati yani gayrimeşru yere kullandı ismi azamı, haram yere kullandı. Ben de senden bunun imanını istiyorum dedi. Ben de peygamberin değil miyim? Allah Teala kabul etti. Ve Bel'am İbni Ba'ura denen adam Kur'an-ı Kerim'de geçer. Yani Araf suresi mi acaba? Vetlü aleyhim nebellezî âteynâhu âyâtinâ fenseleha minhâ feetba'hu şeytânu fekâne minel gâvîn. İşte 2-3 ayet bunun hakkında, bu adam hakkında. Velev şi'nâ lerafa'nâhu bihâ velâkinnehu ehlede ilel ardı vetteba'a hevâhu femeselû kemeselil kelbi tehmil aleyhi yelhes eftetruku yelhes. Böyle ayetler devam ediyor. Biz ona ayetlerimizi vermiştik diyor. Bak Allah buyuruyor bunu Kur'an'da ya. Bel'am'a ayetlerimizi. Buradan maksat nedir? Keramet vermiştik. İsmi Azam'ı bildiği için. İşte İsmi Azam böyle bir şey. Onun için Hazreti Ali ne diyor burada? İsmi Azam'la dua etmek istiyorsan ey Bera al sana. Ama dikkat et.